Merhaba Trend Sektör izleyicilerimiz. Türkiye yolculuğumuz devam ediyor. Bugün sizlere Tekirdağ Çerkezköy'den sesleniyoruz. Kesici takımlarla ilgili güzel bir sohbetimiz olacak. YAZOLLAR Grup Kesici Takımlardayız. Şimdi envai çeşit ürün var burada tabii. Bunların hangi sektörlere yaradığını beyefendi Abdullah Bey şimdi bize anlatacak. Bakalım değerli bilgilerine bir başvuralım kendisinin. Merhaba, nasılsınız?
Merhaba, teşekkürler. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun Abdullah Bey. Şimdi sizi kısaca bir tanıyalım. Sonra sektörle ilgili sohbetimizi yapalım.
Abdullah Yazol ben. Ee, YAZOLLAR Grup Kesici Takımların sahibi, firma yetkilisi.
Evet, evet.
Biz asıl Bursa'dan gelmeyiz. Dayılarımın asıllardır bu işte, bu sektörde ağır sanayi, aynen öyle.
Onlar yapıyorlar herhalde yıllardır.
Talaşlı imalat sektörüne hizmet verdikleri için onlardan e, bir altı yıl falan Bursa'da bir şeyimiz var, tecrübemiz var.
Hı hı. Tecrübeniz oldu. Tamam.
Burada da bir iki yıldır hizmet veriyoruz halkımıza.
Güzel. Bölge, burayı neden seçtiniz mesela? Hani Çerkezköy
Burada biraz e, kargo hizmetimiz vardı buraya. Müşterinin biraz talebi üzerine biraz burada e, bir aynı yoğun talep vardı.
yoğun bir talep vardı bölgeden.
Bir şubede burada açmak istedik. Geldik bir e, etrafa görelim bir potansiyel var mı yok mu?
Bir altyapıya baktınız şubede.
Baktık gayet iyiydi. Ondan sonra burada bir şube açtık.
Nasıl geçti bu iki yıl? Memnun musunuz?
Bu iki yıl gayet iyiydi. Müşterimizin de yani destekleriyle sayesinde şu an bugünlere gelmiş olduk.
İyi bir noktaya getirdik.
Aynen öyle.
Peki. Şimdi burada envai çeşit ürün var.
Hı hı.
Belki bin kalem, iki bin, üç bin sayısını bilmiyoruz ama ciddi bir çalışma var.
Tabii.
Şimdi ürünler nedir? Elinize alın. Özellikle çok ön plana çıkan ürün nedir?
Tamam.
Hangi sektöre yarıyor? Bize anlatın. Değerli izleyicilerimiz de bilsinler.
Yani bizim
Kaldırın şöyle yukarıya bir görsünler. Çıkarın onu hatta kabından.
hemen şöyle çıkartalım.
Tamam. Bunu gösterelim.
Karbür freze diyoruz bunları.
Hı hı.
Yani bunun bu kadar uzun olması kalıpçılara hitap ediyor. Kalıpçılar da bu e, plastik kalıbı olsun, enjeksiyon kalıbı olsun, ondan sonra saç kalıpları olsun.
Hı hı. Evet.
Müşterimizin sıklıkla kullandığı ürünlerdir. Yani çeliği işlemek istiyorsanız bu ürünlere ihtiyacınız muhakkak oluyordur.
Onu da bir gösterin. Evet.
Yani karbür freze radüslü olsun, küreler olsun, gayet çeşitleri çok uzun oluyor.
Hmm. Tabii şimdi bunların hepsinin değişik bir şekli var. Bir aparat bunlar.
Tabii, aynen öyle.
Ee, bunlar makinelere takılıyor.
Tabii C N C frezlere takılan e, karbür freze, bunların bu tutucu grubu.
Tamam. Bu olmazsa makinenin hiçbir anlamı yok değil mi?
Aynen öyle. Yani o çeliği işlemek istiyorsanız e, bu ürünlere ihtiyacınız muhakkak vardır.
Bunları kullanacağız.
Aynen öyle.
Şunları bir elinize alın, gösterin şöyle bir yukarıya tutun.
Bunlar da genellikle C N C tornaya hitap ettiğimiz ürünler.
Değerli izleyicilerimiz. Evet.
Yani takma uçlu olsun. A P K'da bu da frezeleme, yani bunun bir görevini görmüş gibi olur.
Bunlar da var. Şöyle bir gösterin yine. Evet, tamam.
Tamam. D N M G tornacılarımızın en çok kullandığı ürün, yani işlerinin en çok sevdiği elmaslardan birisi gene diyelim. A'dan Z'ye hepsine
Hangi sektörler var sizde mesela faydalanan? Savunma sanayi var.
Savunma sanayi vardır. Makine imalatı yapanlar vardır. Otomasyoncular, robot yapanlar, kalıp enjeksiyon olarak.
Hı hı.
Yani A'dan Z'ye bunların hepsine hizmet veriyoruz.
Evet. Yelpaze geniş yani.
Geniş, gayet evet geniş.
Şöyle diyebilir miyiz? Aslında böyle C N C makinesi olan özellikle bütün sektörlerin makinelerini o ucuna taktıkları bu olay olmazsa onlar herhangi bir işlem yapamıyor.
Aynen öyle. Aynen. Aynen öyle.
Doğru mu?
Doğrudur, evet, doğru.
Yani makinenin büyüklüğü, hacmi çok önemli değil ama bu ince parçalar, hassas parçalar bu işi çözüyor.
Yok değil. Yani çeliği işlemeleri için bunlara şart.
Ee, M Ş'si ne bunların?
Bunlar e, çeşitlilik gösteriyor. Yerli marka olarak şu an bu elimde tuttuğum Ramp marka dayımın bizzat markasıdır.
Evet. Ha, kendi markaları.
Kendi markası çubuğu Almanya'dan getirir.
Tamam.
E, burada Bursa'da işliyorlar, bu hale getiriyorlar.
İşliyorlar. Onu da bir gösterin isterseniz şöyle bir.
Çubuk ham haliyle geliyor.
Onu da bir görsün değerli izleyicilerimiz.
Şöyle çıktım mı?
Bu yerli yapılan bir hizmet.
Çubuk ham haliyle bize geliyor.
Evet.
Dayım da burada.
Bu ne oluyor ham malzeme?
Ham karbür oluyor. Karbür çubuk diye geçiyor.
Karbür. Çubuk diye geliyor.
Saf çubuk geliyor. Yani şu ürünün şurasını düşünmeyin. Komple şu şekilde geliyor.
Tamam.
Şu şekline e, bilettirip kaplamasını da burada yaptırtıyoruz.
Bu şekle geliyor. Bunlar bir elmas diye de mi geçiyor?
Karbür elmas diye geçiyor. Aynen. Bunların ham maddesi elmas aslında zaten dediğimiz gibi.
Değil mi ya? Dayanıklılığı nedir? Siz bunlara ne garanti veriyorsunuz?
Dayanıklı. Yani şöyle söyleyeyim. E, sertlikleri sertlikleri gösteriyor.
Kullanıcı gerçeği de önemli ama.
E, bunlar bir elimizde gördüğümüz altmış derece. Bunların piyasada kırk beşi de vardır, elli beşi de vardır. altmış yetmişe kadar da olan şey sertlikleri de vardır.
Tabii çeşitli sertlik şeyi var değil mi?
Tabii yani yere düşse kırılma ihtimali yüzde doksan beş ama gelin görün ki e, çelikte işleyebilecek tek malzemelerden bir tanesi de bu.
Gücü var. Birisi de bu diyebiliriz.
Evet.
Güzel.
Evet.
Sizin şimdi girişimci birisiniz. İki yıl buradasınız.
Hı hı.
Ama hedef ne? Böyle hayaliniz ne? Kafanızda ne planlıyorsunuz?
Hedefimiz burada bir e, talaşlı imalatta e, hizmet veren bütün müşterimize, bütün eş dostlara tamamen e, işinde yardım etmek.
Hı hı. Bilinir, kaliteli bir marka mı?
Kaliteli bir marka haline getirmek, o konuda şeyiz.
Evet, evet. Yani bölgede iddialı bir marka olmak istiyoruz.
O konuda evet, tamamen de bir müşterimizin işini görmek amacıyla, yani Türkiye'de olarak da ağır sanayide e, yani marka olarak, ürün olarak yani bir T O G olsun, başka bir yani yerli markamız olarak C N C imalat e, üzerine
Hı hı. Hı. Düşünüyorsunuz.
C N C imalat üzerine e, sektörde faaliyet gösteren fabrikalarımıza hizmet vermek, onları bu yolda, bu süreçte tamamen destek olmak amacıyla.
Evet. Hı hı. Yani iyi bir çözüm ortağı olacağız.
Aynen öyle.
Doğru mu? İyi bir, aynen bilindik bir marka olmak, kurumsal büyümek, sağlam adımlarla ilerlemek önemli.
Bir yol arkadaşı olmak istiyoruz onlara yani. Evet. Evet.
Sizin mantığınız bu doğrultuda gidiyor. Bu da düzgün, güzel, ahlaklı bir çözüm olarak da insanların karşısına çıkıyor diyebiliriz.
Evet. Aynen.
Bölgede satış sisteminiz nasıl? Onu bir anlatın bize. Nasıl ulaşıyorsunuz insanlara?
Şöyle söyleyeyim, Tekirdağ bölgesinin yüzde doksanı, yüzde yüzüne hatta yani e, fabrikalar genellikle ürünü bizden ister.
Hı hı.
iki üç tane aracımız dışarıda servis hizmet vermektedir.
Sürekli geziyor değil mi araçlar?
Aynı günde istedikleri ürünü e, temin etmekteyiz.
Güzel.
Elimizde olmayan ürünü bir gün arayla, kargoyla bize gelip ertesi güne hemen gene teslim etmek icabındayız.
Hemen hızlıca. Güzel güzel. Böyle bir imkanımız var.
Tabii tabii.
Ee, Türkiye'nin farklı bir yerinden talep olursa ne yapıyorsunuz? Kargoyla mı yine gönderebiliyorsunuz?
Kargoyla gönderiyoruz. E, atıyorum belli başlı günler olur, ayın bir günü olur, gün belirleriz. O güne istinaden o şehre gittiğimizde o müşterilerimize de muhakkak uğrarız.
Evet, peki. Size başarılar diliyorum.
Sağ olun, teşekkürler.
Bu sektörünüzle ilgili hizmet arayacak herkese alt banttaki bilgilerden size ulaşsınlar, yeterli diyelim. Çerkezköy'e yolu düşenleri de Google haritalardaki yerimizden rahatlıkla iş yeriniz çıkıyor zaten.
Tabii. Evet.
Buraya davet edelim, gelsinler.
Tabii buyursun, bekleriz.
Ürünleri, çeşitlerini böyle yakından incelesinler diyelim. Şimdi e, sizi tercih eden herkese neler söylemek istersiniz? Bir teşekkürünüzü de.
Bu yolda bizi destekleyen bütün müşterimize, e, ilerideki olacak, bütün genel olacak müşterimize hepsine buradan teşekkür ediyorum.
Evet, evet. Destekleri de önemli.
Desteklerini bekliyoruz. Onlarla başarının devamını diliyoruz.
Evet, evet. Peki. Biz de size teşekkür ediyoruz verdiğiniz bu değerli bilgilere.
Rica ederim.
Firmanız inşallah ilerleyen zamanda kurumsal olarak bu büyüdüğünüz adımda tekrar görüşmek dileğiyle.
İnşallah. Sağ olun, teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık. Sağ olun.